Evet, oyuna bugün biraz yani geç açtım. Oyuncuların özelliklerine bakacağız. Aleykümselam. Uyu dinlen. Sağ olasın. Allah yayını bugün erken açamadım ya. Erken e, öğlen ya da sabah açacaktım. Açamadım. Yok işte yok bağlantıları düzelteceğiz. Yok Türkiye'de bilmem ne. Yok bu oyun düzelmez ya. Düzeleceğini sanmıyorum. Defansı düzeltin. Yok defansı özellikleri düzelteceğiz bilmem ne. Ya şu bağlantıları düzelseler internet mesela bağlantılarda oyun akıcı olsa daha güzel olur. Millet de keyif alır yani. Hep devamlı oyunda konsolda şey geliyor, İtalyan geliyor. elli maç yapıyorsan hepsi İtalyan. Hepsi de iyi oluyor. Ya momentum oluyor. bin yedi yüz, bin yedi yüz elli puan bin yedi yüz seksenlere kadar geliyor. Sonra işte oyun sana kaybettiriyor. Bakalım kimler gelmiş.
Yan Koller'le Beckham gelmişti sanırsam. Onlar da iyidir. Evet, oyuna giriş yapıyoruz. Bakalım kimler gelmiş. Flamengo, anlaşma, güç. Bunu nasıl alacağız? Günde bir kez diyor ücretsiz short'tan ve oyuncu imzalama şansını yakalayın diyor. Ama bunda da galiba on üç kez çekme hakkımız mı var? on üç kez mi var? on üç kez galiba. on üç kez verici. otuz oyuncudan on üç diye hatırlıyorum. Gelme şansı biraz yüksek. O lisede iyi oyuncu yani. Gol olduğunu yapalım. Yapalım. Tutma. Buraya da yeni oyuncu eklenmiş. İyi, bayağı gitti. Gol olduğuna bakalım. Şimdi burada kaçıncı tura geldik? Burada yirminci tura gelmişiz. Yani yüz altın alacağız. Raul kart. Beşli mi hala duruyor Mural? Mural daha duruyor ya. yirmi üçüncü turda bu gelecek. Burada gelenlerde zaten beşini çıkardık. Ve en iyi kart bu. Desiye Dure. Şöyle bakalım. Olma şut var. Tek pas var. Topuk hareketi. Marsiya dönüşü. Bayağı bir özelliği var. Bu iyi bir kart. Okazaki kim var şurada? Kim var? E, şu kart gereksiz yani oyunu. Yani bunu versene vermesene. Gelişine şut kafa. Yok ya bu kart. Etkinlik kartı gelirse de. Şöyle bakalım neler gelmiş başka.
Tamam, yeni güncelleme. Cart. Biz konsolda, diğer konsolda yeni hesap açtık. Bu güçlü hesap. Öbür hesapta farklı oyunculara yöneleceğiz. Gene etkinlik puanları. Gene buralarda bir etkinlik kazacağız. Gelen oyunculara bakalım. Paketler. Burada Yoa şey e, Koeman'ı veriyor. Hoca olarak gelmiş. Şöyle bunlar vardı. Koeman. Özel oyuncular paketine giriyoruz. Buradan gelmedi. Olise gelmedi. Olise gelmedi. Burada David Beckham var. Beckham'ın özellikleri iyidir. Pike yapan orta, gelişine şut, yirmi yaşındaki kartı. Bende Koller vardı. Bu Koller de yirmi dokuz yaşında. Bu gelişine şut, bitiriş, uzun mesafe şut. Yan Koller. Yan Koller bizde de var ya. Yan Koller. Pedro Neto var. Bunda geri, geri orta, pike yapan orta var. Güzel. Etikete var galiba. Evet, etikete bir doksan. Kafa topu vuruş, uzun mesafe, gelişine şut, hava üstünlüğü, çift vuruş, bilek hareketi, taban kontrol, dinamik defans bayağı var. Güzel. Showtime.
Bu kartlar güzel. Bizdeki kollere bakalım. E, burada şöyle bir şey yapıyor. E, burada bir tane Showtime garanti veriyor yani. Yüz oyuncudan bir tane kesin verecek herkese. Yani burada gelecek yedi kart, benim kaleci sorunum var. Yana olarak gelse güzel olur ya da Erkin bir deneriz. Burada gelen kartlar da iyi. Şu Kylian Mbappe'yi almak istiyorum. Orada bir şansımızı deneyeceğiz. Buraya gelenler var. Kenan var. Şöyle bedavalarda Carvalho almıştık. Klasmanda etkinliklerde oynar. Tabii orada Cafu'yla Maicon var bizim. Yani beleş kart. Burada herkese şu üç oyuncudan birini verecek. Yani şurada onu sallarsanız hep, hepinizden birine epici verecek. Harry Kane. Ne özelliği var? Harry Kane'in de penaltı uzmanı, gelişine şut, kaptanlık, kafa ardelen, kafa vuruşu, ayak çalımı dönüş. Güzel. Gelirse çok iş yapar. Hemen çalışmamıza bakalım hızlıca. Taban dinamik depar güzel. Dinamik depar güzel. Boşluk kollayan oyuncu olarak gelecek. Jan Oblak. Savunmacı kaleci. Oblak iyi. Boy kaç? bir seksen sekiz. Kylian Mbappe'ye bakalım. Burada Kylian Mbappe'yi istiyoruz. Gelişine şu kurnaz bayağı bir şey var. Gücü güzel. Vitinha var. Vitinha bizde var. Ama bu Vitinha'nın kartı da güzel. Güzel. Diğer oyuncular. Hemen bir çay koyup geliyorum.
Şimdi bak mesela bu kartlar güzel. Şimdi bu kartlarda Kylian Mbappe'miz olsun isteriz bir. Bir Vitinha var. Estevao gelebil gelse. Yani Lookman tek epiçli. Estevao'ya bakalım, bu kart iyi. O Estevao bayağı iyi ya. Etkinlik işe yarar. Bayağı iyi. Allah bu kartlarla açılış yapa, yapın. Ben yarın yapmayı düşünüyorum. Kenanlı kart var. Burada kaç oyuncu var? Burada da iyi oyuncular var. Mesela Kenan Yıldız. Milli gururumuz. Kim var burada? David Neres, Tibian, Neymar var. Neymar sürpriz olmuş. Yani şu oyuncular sıradan. üç günü kalmış bu kartında. Yani şu kartları hiç asılmayın. Yani bu kartları hiç çekim yapmayın. Şuradan bir hakkımız var ama hiçbiri iyi değil. Dursun. Showtime'ın yeni şeyi klasmanda. Yani yüzde seksen alacağız gibi. Showtime'daki oyuncularımız dursun. Anlaşmalı sözleşmedeki oyuncular diyor. Adaylı sözleşmedeki. Burada bayağı var. Değişik kartlar var. Ama burada göze çarpan Angel Correa Tigres'e mi gitmiş? Tigres. Lan Burada bakalım hızlı, hızlı ve yaş en genci alacağız. Burada yeni Chiesa gibi duruyor. Chiesa. Chiesa'yı alabiliyor muyuz? Alalım. Etkinliklerde işe yarar. Bunlar vardı sanki ya. Bunlar var evet. Şimdi buradan kollerli karttan alın. Yani altınlarınızı biriktirdiyseniz pazartesi de Maldini, Raul, Neymar gelecek. Yani şu iki karta saldırın yani bu kartları alın. Hatta birikmişiz varsa buna saldı bir. Koller, Beckham. Yani bu kartlar iyi. dört. Bunlar iyi. Kalan üç bunlar iyi. Yani iyi kartlar. Bizdeki kollere bakalım. Bizdeki koller özelliklerine bakalım. Bizdeki koller otuz bir yaşında. Öbürü yirmi dokuz. Özellikleri taban kontrolü, kafa, A denilen kafa vuruşu, yükselen şut, uzun mesafe şut çekme, mücadele aynı. Hemen hemen aynı ya. Yani bence aynı. Şu karta bakalım bir daha. Bir daha o karta bakalım. Nerede? Bizdeki kollerle aynı ya. Hemen hemen. Bizde Çek Cumhuriyet'te koller var. Yani şu koller aynı gibi geldi. Kafa ardından şut, yükselen şut tamam. Tamam top geç can. Aynı aynı. Bizdeki de şu kart aynı. Yani bu farklı kartı yirmi dokuz yaşında hali geliyor. Bendeki otuz bir. Ama özellikleri hemen hemen aynı. Burada kilit kart Beckham. Beckham'ın yapacağı pike ortalar var. Beckham çok iş yapar.
Beckham. iki yüz kart arasında bunlar da iş yapar da bu güzel. dört kart da güzel. Ama koller var. Bize koller çıkarsa işimize yaramaz. Burada Beckham işimize yarar. Pedro Neto işimize yarar. Etikete işimize yarar. Bu kartlardan Jan Oblak gelse işimize yarar. Kane işimize yarar. Bu kartları seçin arkadaşlar böyle. dokuz altın bittirirseniz bir tane zaten ikon verecek. Bir tane ikon hakkı verecek herkese. Bu kart da güzel. Mesela Kylian Mbappe'yi almak istiyorum. üç hakkım var, deneyeceğim. Ondan sonra şöyle ekstra bakalım. Etkinliklere bakacağız. Bakalım etkinliklere. Gelen etkinlikler. Bayağı bir maç yapacağız gibi duruyor. bir, iki, üç, dört, beş set. beş set maç. Afrika'da rastgele güç. Burada altın. Burada tesadüf anlaşma güzel. Flamengo'da yani Flamengo'nun oyuncular iyi değil ya. Tesadüf anlaşma verecek ama burada ne veriyor? dört adaylı sözleşme, pozisyon. Altın elli burada. Bunu yarım bırakmışız. Şimdi diğer hesaba gireceğim. Ya da yayını kapatıp bir daha açacağım. Çekim yapacağım.